Takdir Gamers herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla yine beraberiz. Yeni bir videoya girdim. Yeni bir serideyiz. Bu arada ben az önce girdim yanlışlıkla topladım şu altınlarla ve onları. Kusura bakmayın. Ama sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Ben paramız da varmış. Oh. Ödülü odun almayacağım. Şimdi bak buraya tıklayıp yenileme odunu görebiliyorsun altta. 6 tane bundan var. Bir tane daha bundan verseydi alacaktım. Başka bir şeyimiz yok. Bunlardan ama şundan hangisini alalım? Karanlık kesitinden mi buz kesiti? Karanlık kesiti arkadaşlar. Şimdi burada odunumuz dolu gördüğünüz gibi. Bunu gene basabiliriz. Bildiğiniz gibi bastım ben bunu. Okçu kulesi yani keskin nişancı kulesi bir seviye daha yükseltiliyor. Havanamız 3 seviye, 4 seviye. Bunlar 5 seviye. Burada kereste fabrikası var. Bu yükseltilmiyor. 7. seviye şu şey bu. Karargah 7. seviye olmasını istiyor. <clears throat> Arkadaşlar şu odunluğu geliştireceğim. Şimdi köy binasını yani karargahı yükseltmek için ama ilk bölümlerde değil. Daha bunlar basıldığına göre daha henüz basmayacağız. Havanımızı basalım. Şöyle. Evet arkadaşlar yükseltme tamamlanmış için seviye falan jetman istiyor. Bunu yükselttik. Şimdi 13 bine şunu değil de şunu yükseltelim. Şunu üstüne. Evet arkadaşlar şöyle depolarımız var. Ancak odun deposunu yükseltmemiz lazım. Biraz daha odun olacak. Daha odun var mı? Evet her neyse şimdi bir savaş yapalım. Şöyle şunu alalım. Şuna bir saldırmak istiyorum. Saldır. Şimdi vurduk. Ama çok zormuş gerçekten arkadaşlar ya. Saldırmasak mı? Hadi saldıralım be. Ne olacak sanki? Ama ölürüz ya. Savaşı bitir. Ölürüz ölürüz. Saldırmayacağım ya. Of. Yani biraz yavaş sanırım arkadaşlar. Şuna mı baksak ya? Çok yükseklerde bakmak istemiyorum. Alamayacağım çünkü. Boş boşuna vakit kaybı. Şöyle. Aha 10. Zor bir şey benziyor. Of, tamam ben bunu alırım.
Herkes nasıl saldırısı, nasıl saldırını bilmiyorum ben. Evet. Ne yapmış? Saldırısı. Ne yaptık biz ya? Bize yavaş tak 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 tak. Hadi be. Çok zormuş ya. Askerlerimiz öldü boş boşuna. Evet dönelim. Yunus'un çarına bakıyorum ya. Böyle şunlardan yapalım. Ya şunlar yükseltilmiyor mu kardeşim ya? Yükseltiliyormuş arkadaşlar, evet. Buradan 8 tane bundan. Evet. Buradan 8 tane bundan. Evet arkadaşlar. Şimdi şunlar kırılıyor mu? Onlara bakalım. Neden kırılmıyor? Neden kırılmıyor? Bilmiyorum. 7. seviye karakter işte bakın. Bilmiyorum. Destek. Evet arkadaşlar, bu videomuzda havanımızı yükselttik. Bir tane saldırı yaptık. Odunlarımız full. Odun depomuzu yükselteceğiz. İlk işimiz bir dahaki videodan. Ancak inşaatımız inşaatımız şunu. Bir de şurada sandıklar var. Sandıklara bakalım da onları toplayalım. Onlar elmas veriyor arkadaşlar. Bu ne ya? Bu ne? Bu ne? Anam, ben bunu bilmiyorum. Ben bunu istiyorum. Denizaltı yapalım burada var mı? Denizaltı. Aa, denizaltı. Nasıl yapılıyor denizaltı? Ana güzel bir şeymiş ha. Denizaltı. O 9. seviye karar istiyor. Benimkisi 5. seviye. Evet arkadaşlar, bugünlük bu videomuz bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, özellikle de Takkeli Gamers kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca bu hangi 5. yok 3. bölümde arkadaşlar, pardon, Clash serisi var benim Takkeli oyuncumda. Evet arkadaşlar, hoşça kalın, görüşmek üzere.